Ödül var mı yok mu? Bakkal amcalar, gerçi bizim Ekrem amca çok yapmıyordu da aşağıdaki bakkal yapıyordu onu amına koyayım. Hediye şey alırdık, dondurma alırdık, dondurmanın içine hediye çıkardı, bakkal kabul etmezdi. Bazı öyle şerefsiz bakkallar vardı. Artık hediye yok mu? Yok mu? Yok mu artık? Ben eskiden full fıstıklı klasik. Valla bizim zamanımızda şey yeni çıkmıştı. Cornetto'nun kaymak çubuklusu vardı ya, için şey karamel çubuklu. O yeni çıktıydı. Magnum iki lira, bir buçuk lira mıydı? Sonra iki buçuk oldu. Sonra beş lira oldu. Artık kaç olduysa. Buz parmak. Şu an elli lira vardır. O bakkalcı tarihi geçmiş bu kampanyanın ya deyip vermiyordu bedava. Vermezdi oğlum, bakkalcılar arasında o çok vardı. Halbuki bakkalcılar onun zaten payını alıyordur. Niye vermiyor onu da anlamıyorum. Oradan da para kazanıyor, kazanmaya çalışıyor değil mi? Oğlum su balonu. Lan az atmazdık ha. Torpil. Amına koyayım ne torpil atardık. Bizim bir kere ee, anneannemlerin binada kapıcının çocuğu vardı. Bebenin yüzüne patladıydı torpil. Gözleri mözleri kapandıydı. Sonra tedavi oldu. Onun yüzünde patladıydı hatırlıyorum. Torpil çok atardık ya. Mantar tabancasıyla drive-by atardık bisikletle. Pat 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 pat. Kız kaçıran. Su maymunu vardı evet. Su maymunlarını hatırlıyorum. Biliyorsunuz mu lan su maymunlarını? Hala vardır o ya. Şunları suyun içine koyuyorduk. Şişiyordu amına koyayım kendi kendine. Şöyle şöyle. Hatta şey muhabbeti vardı. Bunu yiyip bir tane çocuk ölmüş diyorlardı. Şunu yiyip. Bir de şey vardı bak. Ee, magnet. Brrrn. Herkes bizim zamanımızda okulda onu alıp alıp amına koyayım. Ders boyunca brrrn, brrrn, brrrn. Neydi lan o? Magnet oyuncak ya. İkili ikili. Stres çarkı değil. Stres çarkı değil değil. İkili magnet oyuncak. Nasıl bulabiliriz ki? Aa! Şu. Şu. Gördünüz mü tipini bak. Herkes bunu alıp alıp atıyordu. Mıknatıslı oyuncağı. Tavana yapışan Spiderman. Onu çoğu kişi biliyordur lan.
Lastikten bilezik yapıyorduk. Şey çok güzeldi. Şeyi çok kullanırdık. <coughs> Sapan. Tüf tüfü kendin yapıyorsun. Beyblade'i anlattım. Topaç vardı. Çim adam bak bir ara bir ara çipada, çim adam muhabbeti vardı. Koray'a benzeyen. Koray'ın saçını diktiği zaman. Çim adamlar. Şunları falan yapardık. Koray bir ara saçı böyle dikiyordu ya. <laughs> Tüf tüf var mıydı? Tüf tüf tabi lan. Abi şu botu kapat, kendimi sikeceğim. Kanka ayarlayamadım onu, ne yapayım ya? Bir dahakine ayarlarım. Banlamayacak herkesi. Çözeceğim onu. Dayağı atacağım. Bayramda onu çekeceğim köşeye. Lastikten bilezik yapar. Bir ara şey türedi. Ee, bilezikçiler türedi. Ankara'da çok popüler bu bilezikleri yapan bir tane eleman vardı. Herkes diyordu ki kanka şu adamdan aldım bileziği amına koyayım. Kollara bilezik yapıyordu. Nokta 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 boncuklardan. Full satıyorlardı. Bir ara çok popülerdi o. Hatırladınız mı onu? Ne botu? Şey ya, Mubot mu ne adı neyse. Kickbot mudur nedir? Herkesi banlıyor. <clears throat> Biz bir emanet bırakmıştık. O yalan oldu değil mi? O ne lan? Ne emaneti? Lastikten. Yo, boncuk boncuk bilezik ya. Boncuk bilezik. Bilezik değil, bileklik yani daha doğrusu. Bak şöyle göstereyim, erkek diyelim. Johnny aynı bunlardan bak. Sürekli bu tarz yapıyorlardı. Anladın mı? Adam kendi böyle bileklikçisini açıyordu. Bunlardan yapıp yapıp satıyorlardı. Ankara'da bir tane eleman vardı. Çok popülerdi. Herkes ondan alıp alıp duruyordu amına koyayım. Adı neydi adamın hatırlamıyorum ya. Ankara'da herkes o adamdan almaya çalışıyordu. Herkes. Elemen. <laughs> Aleykümselam. Ulan bende eklidir ha onun numarası. Bileklik yazsam çıkar mı? Silmişim. <clears throat> Küçük patlayan sen mantar tabanca ya. Mantar tabancası bak, mantar tabanca. Bundan işte biz bisiklette pat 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 pat.
Bunlar güzel oluyordu ya. Bunlar çok güzel oluyordu oğlum. Denge bilekliği az siktir. Lan bir ara o vardı, hatırladınız mı onu? Dünyanın en büyük yalanı amına koyayım ya. Şu şu. Şu dümen lan dümen. Dünyanın en büyük dümeni, hatırladınız mı bunu? Hala alan var mı bunu ya? E dünyanın en büyük kolpalarından biridir ya. Bir boka yaramaz ya. Yalan abi, inanma. Zaten inanmadım, hiç almadım ya. Bu ne? Güya bunu takınca dengeni sağlıyormuş. Vücuduna işte yarar sağlıyormuş şu şey falan. Dengeni koruyormuşsun falan filan. Dümenden bir şey ya. Bir ara çok pro şeydi bu, popülerdi. Tam bir dümen işi, tam bir dümen işi ya. Powerade içip rolleniyorduk. <laughs> Kardeş, futbolcular bunu içiyormuş biliyor musun? Maç öncesi feci enerji sağlıyormuş Powerade. Mavisinden ama mavisinden. Ondan sonra başka ne vardı ya? Sen kesin almışsın. Yok almadım, hiç almadım. Su tabancası. Onların iyi bir markası vardı. Aman şu işte o bakkalda falan satılan sikko olanlar bunlar, bak bak. Şu bakkalda satılan sikko olan. Bunlar hep yarı yolda bırakır adamı. Hep yarı yolda bırakır. Full. Su yüzüğü ne lan? Su yüzüğü. Tipini göreyim anlarım. He bunu biliyorum ya. Bu boş bir şey oğlum. Ben bunu ağzımla yapıyorum. Buna gerek yok. Benim dişlerimden ben böyle bir fışkırtıyorum var ya, şelale gibi. Yürürt diye direkt gider hedefe. Direkt hedefe gider. Nerf. Bizim zamanımızda Nerf yoktu ya öyle. Nerf çok sonra çıktı oğlum. Ya da Türkiye'ye geç geldi. Şey vardı, şelalelerde satılıyordu. Şelale su düdüğü. Su düdüğünü bilir misiniz? Kuş sesi çıkarıyordu. Kur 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 kur. Su düdüğü.
Ne üflüyorsun öyle? Ne yapıyorsunuz siz ya? Bunun adı ne? Adı?
Su düdüğüymüş.
Su düdüğü.
Evet öyle dediler. Ya
Tamam.
Ana bunun da arkasından bir saniye.
Ondan sonra ne vardı lan? Düdüklü şeker. Düdüklü şeker, düdüklü şeker. Az siktir lan. <laughs> Ulan ya. Düdüklü şeker vardı. Ondan sonra şey, leblebi tozu satılırdı. Çok satılırdı.
Ulan bu var ya adamı boğar öldürürdü ya. Şöyle leblebi tozu. Şunlar satılırdı. Ondan sonra ee, hüptirik miydi lan hüp? Hüptirik. Hüptirik vardı. Hüptirik satılırdı. Ağızda patlayan şeker hala vardır onlar. Emzik şeker az siktir. Hatırladım oğlum emzik şekeri de. Şunlardan diyorsun değil mi? <laughs> Ekşi yüz he. Ekşi yüz vardı. T S bakar mısın? He, şunu da hatırladım. Yavşak okulda bir tane piç vardı. Herkesin okulunda vardır. O piç bunu getirirdi. Çarpıyordu milleti. Böcek çıkıyordu bazılarından. Oy. İşte burada duracaksın. İşte burada duracağım baba. Johnny şunla var ya. Ya neler neler yapardım be. Hayal gücüm ya. Burası hayal gücüm ya. Ulan ne saçma sapan arabaları çekerdim. Askerleri arkasına çekerdim. Kendi kendime savaştırırdım. Hayal gücü bu işte. Kendi kendimize şunlarla saatlerimizi geçiriyorduk lan. Bu hep, bu ben beş yaşımdayken bir tane abim de vardı. O abiyi hala hatırlarım. Ona gidip bunları savaştırıyordum. Tabi lan. Bende hala var. Bizimkiler gitmiştir herhalde ya. Annemde hiç şey yok ki. Yok ana olarak saklayalım falan oğlum. Şöyle şuna verdim. Oğlum şuna verdim. Oğlum şu istedi şuna verdim. Oğlum şuna verdim. Oğlum buna verdim. Bir tane oyuncağımız kalmadı. Ha bunlar, bunları da hatırlıyorum. Bunları benzinlikçilerde falan veriyorlardı. Arabalar vardı. Bir ara benzinlikte şey modası vardı. Sürekli araba hediye ediliyordu benzin, benzinlikçilerde. Meybuzu kırıp sömürür müydüm? Meybuzu en sonunda ısırıyordum o kartonunu. Isıra ısıra. Benim zamanında eniştemin benzinliği vardı. O bize hediye veriyordu. <laughs> Onun oraya gittiğimiz zaman onun oraya gittiğimiz zaman hediye veriyordu. <laughs> Kumandalı araba. Abi selamünaleyküm. Aleykümselam. Boncuklu tabanca. Boncuklu tabanca savaşlarımız çok olurdu oğlum. Çok feci olurdu. Benim çocukluğum böyle geçti abi. Boğazını mı kesti? Boğazını mı kesti? Ne? Senin ismin intihar etti lan çocuk. Siktir. Ayıcık vardı, ayıcık. Herkes o yüzden o şey ayıcığını iyi sanardı.
Benim bir kere gözüme denk geldi. Valla biz Kadircan'la akıllılık ediyorduk. Ne yapıyorduk biliyor musunuz mu? Havuz gözlüğü var ya. Bazen boncuklu savaşlara havuz gözlüğüyle giderdik. Ciddi savaş olacağı zaman, binalar birbirine gireceği zaman Kadircan'la havuz gözlüğünü takardık. Derdik aman kör mör olmayak. Akıllı olacaksın. Akıllı olacaksın baba. Gözüne mözüne gelir. Ana Lazona hala duruyor mu lan? Lazona. Şunun içinden bir iki tane bana getir lan. Ayıcıkları vardı ha, hatırlıyorum. Şey... Ee, jelibondan dil vardı, hatırlıyor musunuz? Jelibon dil. Salak gibi amına koyayım bunları takıyorduk ağzımıza. Aa, çekseyle falan. Kendi kendimize espriler yapıyorduk. Vampir dişi vardı. Biz mahalle arası su balonu. Oğlum biz su balonunu gizli gizli atardık. O güzel oluyordu işte. Gizlice atıyordun var ya, uf. O anda yaşadığın korkuyu hiçbir yerde yaşayamazsın. O amına koyduğum su balonunu atıyorsun ya, sanki birini öldürdün de çok büyük suç işlemiş gibi o adrenalinle saklanırdım. Aşağı bakmazdım. Balkonda pusardım lan, ayıktılar mı ayıkmadılar mı? Stres şarkı çok şey değil ya. He, bunlardan vardı. Bunların ondan sonra beyazları da vardı. Su şişesinin kapağını derler. Bir de su şişesini patlatıp dururduk amına koyayım. Bok varmış gibi. Su şişesini çevir çevir patlat. Çevir çevir. Kimisi işte yere koyup ayağıyla patlatır. Hep bunlarla uğraşıyorduk. Misket. Oo, oo. Babam özenmiş de geçen bunlardan almış. Saklıyor hala odasında. Çok güzel çocukluğuma gidiyor aklım. Topaç, evet bak topaç. İple çevrilen topaç mıydı ha? Bunu ben yapamıyordum amına koyayım ya. Hiç çok da emek vermedim ama saçma geliyordu bana amına koyayım. Ayar oluyordum buna. Bakuganları da biliyorum. Hatta bak Bakugan değil. Bizim zamanımızda ee, futbol topu gibi puzzle puzzle köyde birleştirirdik biz. Hiç unutmuyorum. Köyde babaannemlerin evde üç tanesi orada kaldı. Belki hala duruyordur. Gidip bakayım mı lan köye bir gün? Hala köyde duruyordur ha. Rahmetli babaannemin odasında duruyordu. Sol köşede, odadan girince sol köşede duruyordu. Vlog bekleriz. Köy evine gidersem vlog direkt çekerim size ya. Yoyo, oy. Yoyo'da ben şey hareketini yapıyordum. Paris Kulesi miydi? Yoyo Paris.
Yo yo Eiffel yazsak çıkar bence. Eiffel Tower Trick. Ben şunu yapıyordum.
This yo-yo trick is Eiffel Tower. Here's how you do it. The easiest way to learn this trick is with a dead yo-yo. Start with your yo-yo palm facing down. Press your thumb into the string below and grab the string between your thumbs and index finger to
Tamam, ben böyle bırakıyordum. Böyle bırakmayı seviyordum ben. Diğerini yapmıyordum. Bunun arasında sallıyordum. Ondan sonra şey yapıyordum.
make a slingshot. Next, bring your throw hand down towards the string above the yo-yo. You should see a twist here and pull that string through the loop, kind of like a slip knot.
Ben bununla uğraşmıyordum.
To finish the trick, bring your throw hand down right above the yo-yo and line up your
Ben bunu yapamıyordum ya da öyle söyleyeyim. Ben şu sadece o büyük üçgeni yapıyordum. Büyük üçgende çeviriyordum. İleri geri ileri geri yapıyordum. Salla Allah salla. Lan ne sallayacağım lan? Getirin yoyo yapayım dakikasında. Ezberimdedir hala. Unutulmaz o refleksler. Ya bak benim o hatırladığım top neydi? Plastik parçalarla birleştiriyorduk ya. Oo. O, o toplar göt yakan, göt yakan mahalle topunu bilir misiniz? Bak her mahallede şöyle bir top vardı. Anası ağlamış artık. Bu çok kötüydü. Bunlar bir de yağmurda falan içine suyu çekerdi. Ebesinin şeyi gibi ağır olurdu. <laughs> Ya şunun beyazı vardı ya yanlış değilsem. Ya bunun daha beyazı mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam. Daha böyle beyazımsı bir rengi vardı bende. Böyle bir yakıyordu ya. Bu var ya yüze geldi mi kıpkırmızı ederdi ha. Bulamadım. Arabanın altına kaçar eğilir alırsın. İşte ben öyle kafamı yardım saklambaç oynarken. Arabanın altı deyince direkt aklıma kafamı yardığım anı geliyor yani. Kamera abi, kamerada gözüküyor işte oğlum. Kames yazınca çıkmıyor arkadaşlar. Bulamadım yani. Ya şunlar falan çok hafifti diye hatırlıyorum ben bunları ya, yanlış hatırlamıyorsam. Mekanik top mu diyorsun? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Köye gittiğimde bir gün açıp eğer oradan çıkarmadıysak onları. Ulan bulursam ne sevinirim lan. Plastik dört parçalı top birleşiyordu böyle. Onlardan çeşit çeşit oluyordu ha. Ha bak şunlar gibi o yakan toplar.
Yüpe bu ne lan? Hiç hatırlamıyorum. Benim hatırladığım yirmi beş kuruşluk bir cips vardı. yirmi beş kuruşluk cips neydi? Karpuz top. Karpuz top herkeste vardır lan. Karpuz top. Ama bu karpuz top sağa vuruyordun. Amına koyayım şeye gidiyordu. Sağa vuruyordun, üst çapraz topa saçma sapan yerlere gidiyordu bu top ya. Ebesinin amına falso alıyordu bu. Pardon küfür için. yirmi beş kuruşluk cips vardı. yirmi beş kuruşluk cips. yirmi beş kuruşluk cips. Direkt zaten çıkıyor. Şunların eski hali işte ya. Ama bunu tek de dikiyordun. Bunun olayı tek de dikeceksin. Ağzın taşacak. Yiyeceksin. Üstüne de şey alıyorduk. Lekola. Lekola'nın yirmi beş kuruşluk mu ucuzları vardı. yetmiş beş kuruş muydu? Ucuzları vardı ya bunların. Şunlardan amına koyayım. Alıp içiyorduk eşek gibi. <laughs> yetmiş beş kuruş muydu? Öyle bir şeydi ya. Lekola boykot. Lekola'nın neyi boykot amına? Çakma lan bu zaten. Çıtırcık bunlar var hala. Şu an hatta onların yeni versiyonları çıktı. yetmiş beş kuruş muydu? Neydi ya? Öyle bir şeydi ya. Lekola çiğ köfte. Yok baba, Lekola'yı biz bir tek bakkaldan gider alırdık. Öyle kullanırdık. Yeni versiyonu da soruyor. Yeni versiyon var bir tane öyle ya. Hatta bizim zamanımızda arkadaşlar Kola Turka vardı. Kola Turka'nın da hikayesini bilenler bu marka kim vurduya gitti. Çünkü bu Türkiye'de çok ciddi söylüyorum Coca-Cola'ya saplamış bir fi- firmaydı. Zamanında. Hala olabilir. Ama zamanında bu firma Coca-Cola'nın yerini eline geçirmişti. Çok ciddi söylüyorum. Biz herkes kola içerdi bizim ailede ve herkes Kola Turka kullanırdı. Herkes. Ondan sonra buna bir bu firmaya bir şey oldu o zamanlar. Piyasadan silindi. Şey büyük oyun var diyorlardı yani. Üzerine oynandı diyorlardı. Öyle bir muhabbet vardı. Bak bekle. Yazayım size, izleteyim onu. Kola Turka
Enteresan bir şey oldu. Sanayi Bakanı babamın arkadaşı olur. Dedi ki ya Murat dedi, cebimde bir mektup var dedi. Seni dedi Amerikan Büyükelçisi şikayet ediyor dedi. Sana dedi bir küçük ceza vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlığı, sen bakansın. Ticaret ve Sanayi Bakanı, ne demek Amerikan Büyükelçisi seni şikayet ediyor? Yani böyle bir şey olabilir mi dedim ya. Memlekette kanunlar var. Sonradan ceza et. otuz beş trilyon. Küçük bir ceza. Artık biz kendimizi ne kadar büyük görüyorlarsa <laughs> küçük bir ceza. Ama yani kola yapana da devletin karışacağı nereden aklına gelir? E tabi bende de biraz delilik var herhalde. Hani cahil cesur olur hesabından. Ben de gittim devleti mahkemeye verdim. E, devlet Türkiye Cumhuriyeti. Tamam, bizim devletimiz. Mahkeme de milletin mahkemesi. Onun tepesinde de T C yazıyor. Ve mahkeme yedi sene sonra yanlış dedi. İptal etti cezayı. Cezayı ödemedik. Ama şöyle düşünün. Yani değeri on trilyon olan bir iş. otuz beş trilyonluk bir ceza. yedi sene tepesinde sallanırsa o işe nasıl yatırım yapabilirsiniz?
Yani koskoca büyüyen bir firma Amerika tarafından bir müdahale oluyor. Tık. Yoksa var ya tüm herkesin evinde Cola Turka vardı. Herkesin evinde bak. Her yerde. Derin işler. Harbi derin işler oğlum. Yoksa var ya Türkiye'de Coca-Cola falan filan kalmazdı oğlum. Silip süpürüyordu. Bir ara var ya her yerde Cola Turka, Cola Turka reklamlar. İftarlarda, miftarlarda her yerde. Coca-Cola çöktü diyorlar. Bizim zamanımızda öyleydi. U F O oyuncak vardı. Vallahi bilmem U F O oyuncağı, U F O oyuncağı ya. Şu an tat olarak Coca-Cola. Öyle düşünme Sait.